Her ne kadar normalde Gaijin gerçek hayatta üretilmemiş araçları normalde War Thunder'a eklemese de arada istisna yaptığı durumlar oluyor. Ve bugün de bu tanklardan bahsedeceğiz. Tiger 2 105 mm. Tiger 2 105 mm top gerçek hayatta bir öneri olarak sunulmuş ve kabul edilmemiş. Ki zaten gerçek hayatta pek de gerek yok. Sahip olduğu 88 mm'lik top zamanla yetiyordu ve artıyordu da. Ama buna rağmen Gaijin 10.5 cm Tiger'ı oyuna ekledi. Ve War Thunder'da da gerçek hayattaki olacağı gibi çok da gerekli olmamış. Her ne kadar daha çok hasarı ve azıcık daha fazla delişi olsa da bu eğsiz ekstra 6.5 saniyelik load'a tekabül ediyor. Ve zaten sahip olduğu 88'lik bir yarın en iyi topu falan olduğu için hiç de değmiyor. Panther 2. Panther 2 zamanında Panther'in sorunlarını ve yetersiz gördükleri zırhını arttırmak için sunulmuş bir tank. Her ne kadar gerçek hayatta sadece bir gövdesi tamamlanmış olsa da tüm tank asla tamamlanamadı. War Thunder'da Panther 2 ise resmen Tiger 2 toplu bir Panther. Ve her ne kadar tank bende olmasa da 88'lik Panther bayağı ölümcül olur diye tahmin ediyorum. AMX M4. İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Fransız ordusunun ağır toplu modern bir tankı olmamasından doğan AMX 50 projesi her ne kadar diğer tanklarla sonuç verse de M4 versiyonu asla üretilmedi. War Thunder'da ise 6.7 saniye otomatik yükleyicisi ve her ne kadar patlayıcısı olmasa da 11 kilogram ağırlığında ve 259 delen mermisiyle hiç de fena olmayan bir tank. Üstelik 52 ton olmasına rağmen hızı da çoğu tanktan üstte. Flakpanzer 341. 1944 yılında 20 mm'lik topların yetersizliğiyle üretilmesi istenen 34 mm'lik toplu Flakpanzer 341, D-Day inişinden sonra panzer şasilerinin kullanılması yüzünden dizaynlanamadı ve 45 yılında 37 mm'lik toplar da yetersiz görüldüğü için üretilmedi. WT'de ise araç hiç de fena durmuyor. Özellikle üstü kapalı olduğu için uçaklar kolayca vuramıyor, güzel ve anti her şeye benziyor. Hori Production. Chery şasisi ve 105 mm top ile 1945'te üretilmesi planlanan Hori, sadece topunun tamamlanmasından sonra iptal edildi. O yüzden oyundaki prototip ve prodüksiyon nereden gelme hiçbir fikrim yok. Çünkü ne prototip ne de prodüksiyon aracı var ortada. Ama War Thunder'da bayağı sağlam bir araç. Hızlı, iyi toplu ve önü hiç de fena zırhlı değil. R2Y2. Her ne kadar pervaneli bir prototip olan R2Y1 üretilmiş olsa da jet motorlu R2Y2'ler hiç üretilmediler. Savaşın bitmesiyle de gerek kalmadı ve proje iptal edildi. Dediğim gibi War Thunder'da çok fazla prototip araç yok. Eklenen araçların çoğunun ya en azından bir prototipi tamamlanmış ya da prodüksiyona girmiş. Mouse'dan bu videoda bilerek bahsetmedim çünkü gövde ve taretleri oluşturan mouse gerçeğe zaten bayağı yakın. Yine de kaçırdığım bir araç varsa yorumlarda bana yazmayı unutmayın. İyi eğlenceler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.